Adem insan soyuna baş olarak tayin edildi. Tanrı iyi ile kötüyü bilme ağacından yenmemesi için verdiği buyruğu Adem'e vermişti. Hem Adem hem de karısı seçimlerinin korkunç etkilerini Adem yasaklanan meyveyi ısırdığı zaman hissetmeye başladılar. İkisinin de gözleri açıldı. Çıplak olduklarını anladılar. Bu yüzden incir yaprakları dikip kendilerine önlük yaptılar. Yakıcı utanç ve yürek burkan suçluluk duygusu içlerine işledi. Hem içlerinin hem de dışlarının kirli olduğunu hissettiler. Günah utanç getirdi. Adem ve Havva Tanrı'nın yasasını ihlal etmeden önce Tanrı bilincine sahiplerdi ve utanç duymuyorlardı. Yaratıcılarıyla birlikte olmak, onun benzeyişini yansıtmak ve onun dostları olmak için onurlandırılmışlardı. Ama iyi ile kötüyü bilme ağacından yedikleri zaman kendi bilincine sahip ve utanç duyan kişiler haline geldiler. Onurun yerini utanç aldı. Utançlarını incir yapraklarıyla örtmeye çalıştılar ama kendi çabaları ne kadar büyük olsa da sorunlarını düzeltemedi. Canlarını istila etmiş olan günahtan kurtulmak için çareleri yoktu. Kaybetmiş oldukları onuru yeniden kazanmak için acizdiler. Öğleden sonraydı. Kutsal ve sevecen yaratıcıları biraz sonra akşam ziyaretini yapmak için yanlarına gelecekti. Onunla karşılaşma düşüncesi bedenlerine dehşet dolu şok dalgaları gönderdi. Yaratıcıları onlara ne diyecekti? Onlar yaratıcılarına ne diyeceklerdi?